Bugün sizlerle birlikte aşamalı moddaki en iyi kostümlere bakacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. İlk kostümümüz arkadaşlar Büyücü Byron. Şimdi göstereceğim efektlerini. Ben dış görünüşü böyle güzel bir Byron kostümü. Atış efektleri de güzel. 10. sıraya bunu koydum. Ultisinin efekti de böyle arkadaşlar. Yani güzel kostüm arkadaşlar. Ne diyeyim? Güzel. Beğeniyorum. Oyunda bu yok sanırsam. Ama aşamalı mod geldiği için yapacağım arkadaşlar. Yani almak mevcut olacak arkadaşlar. Yani öyle demeye bakmayın. Pardon. 9. yerdeki kostümümüze hemen geçelim arkadaşlar. 9. kostüm arkadaşlar Kaçakçı Penny arkadaşlar. Bunun animasyonu var ama burada animasyon yazmıyor nedense. Bilmediğim bir şekilde yazmamış. Hata olmuş sanırsam. Şimdi dış görünüşü güzel. Ben beğeniyorum yani. Atış efektleri de çok güzel. Gördüğünüz gibi böyle bir şey atıyor. Ultisinin efekti de böyle. Ultisi de bakın böyle atış efektleri var. Çok güzel. Oğlum ne oluyor lan? Güzel arkadaşlar. Güzel kostüm bu da. Bunu da 9. sıraya koydum. Penny'nin en iyi kostümü olabilir arkadaşlar. 8. kostüm arkadaşlar Yağmacı Maisie. Bunun da özel animasyonları var. Tipi biraz rockçılara benziyor ama güzel. Gayet güzel. Yani bütün bu görünüşüne değecek ve değecek bu kostüm. Yani efektleri de güzel. Biraz Yağmacı Maisie'ye bir okşarlık var. Ama olur arkadaşlar. Atış efektleri böyle yumruk. Bakın gördüğünüz gibi. Bu gerçek Brawl'da da bende var arkadaşlar. Bu hatta gösteririm size. Şimdi ultisinin görünümüne bakacağız arkadaşlar. Ultisinin görünümü böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel efekti var karakterin. Yani karakterin de diyorum, kostümün arkadaşlar. Diğer kostüme geçelim arkadaşlar. 6. kostüm arkadaşlar Bar Demirbaşı 8 bit arkadaşlar. Bunun da özel animasyonu var. Bunu da 6. yere koydum. Görünüş olarak bayağı güzel bir kostüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle Atış efektleri, müzik notları çok güzel bir kostüm. Kendisi ultisinin de efekti böyle bir şey arkadaşlar. Bence bayağı güzel bir ulti efekti var arkadaşlar. Ben bayağı beğeniyorum yani. Sevdiğim bir kostüm aslında. Ama Virüs 8 bit en iyi 8 bit kostümü. Ama aşamalıdan gittiğimiz için aşamalıda en iyi 8 bit kostümü bu arkadaşlar. 5. kostüme geçelim hemen. 5. kostüm arkadaşlar Jetski Jackie eğitim alanını hemen göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel bir kostüm kendisi. Hemen gidelim. Efektlerini bakın gösteriyorum. Su çıkıyor ve su sesi geliyor. Oha, bu arada hemen hiper şarj mı doldu lan? Yuh. Neyse. Gördüğünüz ultimiz de böyle bir şey. Resmen tsunami yaratıyoruz. Da robotlar bir daha gelsin. Bakın tsunami yarattık. Uy, hepsini kestik. Ha. Çok güzel, hepsini kestik. Bir dakika, şöyle bir yapsak zıng. Uf, harika. Bir dakika, şu hiper şarjı da yapacağım. Allah, yapamadım ya. Tam bu sefer yapacağım. Video biraz uzun olsun arkadaşlar. Bu ne? 4 dakika oldu video. Hadi hadi be oğlum. Hadi be. Lan oğlum. Hayda. Neyse arkadaşlar. Biz dördüncü kostüme geçelim arkadaşlar. Dördüncü kostüm arkadaşlar. Gelecek önümüzdeki sezonunda olan Ragnarok sezonunda Loki sesidir arkadaşlar. Bu kostümü de bayağı seviyorum arkadaşlar. Bayağı sevdiğim kostüm yani. Gördüğünüz gibi atış efektleri çok güzel. Bunun bir de 5 farklı ultisi var. Birisi böyle bir şey arkadaşlar. Birisi böyle. Gördüğünüz gibi efektleri böyle. Sersemletme de arkadaşlar kılıç gönderiyor. Bu da güzel. Bu da beğendim arkadaşlar. Bunu zaten yaptık. Bunu oğlum, bunu da yaptık ya. Öf. Bir dakika. Heh, bu. Bu da böyle bir şey arkadaşlar. Çok güzel. Sprey de böyle.
Bir de can kaldı. Bu da böyle bir şeydi arkadaşlar. Çok iyi yerden bir şey çıktı ve bizi iyileştirdi. Bayağı iyi bir kostüm. Üçüncü kostüm arkadaşlar. Çarpışmaya hazır Daryl. Özel animasyonları da var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir kaplaması var. Vuruş efektleri böyle teker fırlatıyor. Güzel abi, güzel, seviyoruz. Ultisi böyle teker oluyor direkt ve teker izleri çıkıyor gördüğünüz gibi. Evet, ne diyeyim arkadaşlar, böyle bir kostüm. Bence güzel bir kostüm. Bu arada oruç tutuyor musunuz arkadaşlar? Ben sebeplerden dolayı tutamıyorum. Yani Allah günahımı bağışlasın. Ama yani tutamıyorum arkadaşlar. Özür dilerim Allah'tan. Ama büyüyünce belki tutarım. Tutarım. Neyse. Üçüncü kostüme geçelim. Üçüncü yok. İkinci kostüme geçelim arkadaşlar. İkinci arkadaşlar. İkinci kostüm arkadaşlar. Pinyata eş. Gördüğünüz gibi efekti çok güzel. Böyle at gibi dıgıdık dıgıdık gidiyor. Elinde de topuz. Kalkanı da <laughs> çikolata ve yarısı yenmiş arkadaşlar. Neyse. Efektlerine bakalım arkadaşlar. Bakalım efektleri nasıl. Hemen bakalım arkadaşlar. Efektleri böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ultisinin de efekti böyle. Çok, oğlum bu ne lan, şeker gönderiyor. He. Oğlum çok güzel kostüm lan. Ben bayağı beğendim bu kostümü. İkinci sıraya bence koymalı bir kostüm. Kendisi. Ben bunu sevdim arkadaşlar. Bayağı iyi ya. Şunlara baksanıza. Neyse arkadaşlar, birinci sıraya gir. Ve arkadaşlar listemizin birinci sırasında 42 kostümden birinci olan bölüm sonu Rico arkadaşlar. Bunun animasyonu dersin, ne bileyim efektleri dersin, her şeyi çok güzel arkadaşlar. Yani çok güzel abi, ne diyeyim yani, bakın. Vuruşumuz böyle mavi alev. Görüntümüz de baya güzel. Duvardan seçtiği zaman böyle turuncu oluyor. Güzel ayrıntı aslında arkadaşlar. Güzel ayrıntı, güzel güzel. Ultimizin de efekti böyle mavi, vurduğunuz zaman sarıya dönüyor. Güzel abi, seviyoruz, güzel güzel. Severiz abi, güzel güzel severiz. Ve arkadaşlar listem tamam. Evet arkadaşlar, listem bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.